Hükümet engellileri sevindirecek bir düzenleme daha yapıyor. Buna göre tekerlekli sandalye ya da sedye kullanımı zorunlu olan engellilerin yüksek tavanlı araçları için de ÖTV indirimi yapılacak. Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşüldü. Sosyal politikalara ilişkin tasarı Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile ilgili maddeleri kabul edildi. Tasarıya engellileri sevindirecek bir madde eklendi. Buna göre tekerlekli sandalye ya da sedye kullanımı zorunlu olan engellilerin yüksek tavanlı araçları için ÖTV indirimi yapılacak. Bunun için tekerlekli sandalye ya da sedye kullanımı zorunluluğu sağlık raporuyla belgelendirilecek. Özel ve kamu toplu taşıma araçları 2018 tarihine kadar engelliler için erişilebilir duruma getirilecek. Ayrıca Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu Genel Müdürlüğü Taşra Teşkilatı'nca 1997 tarihinde yapılan sınavı kazanan ancak iptali nedeniyle atanamayanlar devlet memurluğuna atanabilecek. Söz konusu kişiler maddenin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren 6 ay içinde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na müracaat edecekler.